Yüksek inşaat kalitesi ve kaliteli daireler. Şehrin içinde ama huzurlu yerler. Ferah, aydınlık, güvenilir bütün evler. Çocuklara neşe dağıtan tertemiz her yer. 140 bin metrekare her yer göz önünde. Abi, abla, dede, nene buyurun sizde. Huzur var burada, gelin gezin sizde. Ben anlattım her şeyi, şimdi söz sizde. Evlere gel, evlere, evlere. Huzurla dolan bu çevrede. Sen de olmalısın kesinlikle. Gel, gel, gel bu evlere.
İyi akşamlar. Öncelikle tabii ki 2 puan kaybettiğimiz için üzgünüz. Onu söyleyeyim. Çok tek taraflı bir müsabaka oldu. Oyunun ilk bölümünde de 2-3 tane pozisyonumuz var. İkinci yarıda da pozisyonlarımız vardı. Rakip 10 kişi kaldıktan sonra pozisyonlarımız vardı. Değerlendirebilseydik belki de kazanabilirdik ama değerlendiremedik. Yarım pozisyona, maç boyunca yarım pozisyona girmeyen takımdan gol yedik. Onu söyleyeyim. Ama yani bu bahaneler kimi teselli eder? Beni teselli etmiyor. Belki size eder. Üzgünüz. Kazanamadığımız için. Kazanıp çok daha iyi bir pozisyonda olmak isterdik ama maalesef bugün için kısmet olmadı. Oyunla ilgili <clears throat> çok konuşulacak bir şey yok bence oyunla ilgili. Çünkü böyle oynayan bir takıma karşı gerçekten oyun oynamak biraz zor. Pozisyon üretmek de biraz zor. Onu söyleyeyim ama çocuklar ellerinden geldiğince üretmeye çalıştılar. Ama sonuçta kazanamadık. İnşallah bundan sonraki maçlarda çok daha iyi oyunla kazanıp yolumuza devam ederiz.
Ajanslardan soru var mı?
İyi akşamlar.
Yok. Bir tane soru var hocam. Tek bir soru. A Spor, Sercan Dikme. Hocam 57. dakikada neredeyse bütün orta sahayı değiştirdiniz. Bunu önümüzdeki haftalar için bir kadro revizyonu sinyali olarak alabilir miyiz demiş.
Şöyle cevap vereyim. Yani tam soruyu anlamadım. Yani ne alakasız bir soru. 3 tane orta saha değiştirdik. Çocuklar çünkü 3 günde bir maç oynuyorlar ve yoruluyorlar, yorgun düşüyorlar. Bu çok doğal. Bazı oyuncuları değiştirmek zorunda kalıyoruz. Bazen performanslar kötü oluyor, değiştirmek zorunda kalıyoruz. Yani bu kadar yakın oynanan bir ligde fazla oyuncu değiştirmenin çok doğal olduğunu düşünüyorum bir defa. Onu söyleyeyim. Yani oyuncu değiştirmek bir rotasyon değildir. Çok fazla maç oynuyorlar. Yorgun oyuncular, yoruluyorlar. Çok da geniş bir kadromuz yok şu anda. Sakat oyuncularımız var. 3 tane oyuncumuz yok. Mensah buna Sarı kart cezalısı oldu. Hafta sonunda 4 oyuncu oldu bu. Yani oyuncu eksikliğimiz var. Elimizden geldiğince bütün oyuncuları bir şekilde oyunun belli bölümlerinde kullanmaya çalışıyoruz. İyi akşamlar.
Otomobilinizin birçok ihtiyacı olduğunu iyi biliyoruz. İhtiyacınız olabilecek tüm oto hizmetlerine çok daha kolay ve konforlu şekilde ulaşabilmeniz için dijital bir çözümümüz var. Otokonfor uygulamasıyla tüm oto hizmetleri artık her an elinizin altında. Bakım onarım, lastik değişimi veya yolda kaldığınızda size en yakın çekiciyi çağırmak artık hiç sorun değil. Periyodik takip edilmesi gereken araç muayenesi, motorlu taşıtlar vergisi, egzoz pulu gibi işlemleri ise siz unutsanız bile Otokonfor size hatırlatır. İster kendi otomobiliniz veya ailenizin otomobilleri, isterseniz şirketinizin araçları için olsun, araç alımında satış sonrası hizmetlere ve hatta otomobilinizin ikinci el satışına kadar ihtiyacınız olabilecek tüm hizmetlere Otokonfor güvencesiyle kolayca ulaşabilirsiniz. Otokonfor uygulamasını ücretsiz olarak indirin, hemen kullanmaya başlayın. Otokonfor. Siz keyfini sürün.
Arkadaşlar iyi akşamlar.
İyi akşamlar.
Hocamız maçı değerlendirecek. Değerlendirme sonrasında sorularınız varsa alırız.
İyi akşamlar.
Hocam buyurun.
İyi akşamlar arkadaşlar tekrar. Rakibimizin hedefleri var. Bu hedeflerine Sergen Hoca ile birlikte yürüyorlar ve çok da başarılılar. Çok zor günlerden geldiler ve bugün bence ligin zirvesinde sezon sonuna kadar bu yarışı devam ettireceklerini düşünüyorum. Biz Antalyaspor olarak transfer yasağı olan tek takımız. Bunun bize göre mutlaka dezavantajları var, avantajları da var. Gençlerle birlikte deneyimli olan oyuncularımızın karmasıyla önemli bir yol yürüdüğümüzü düşünüyorum. Maalesef pandemi var. 21 takım var. Haftada 2 maç yoğun bir şekilde üst üste bir ay devam ediyor. Biz Ziraat Kupası'nda da devam ediyoruz. Ve çok yoğun bir trafik var. Hepimiz stresliyiz, hepimiz gerginiz. Bu gerginlikler zaman zaman <clears throat> farklı yorumlara da neden olabiliyor. Herhalde bugün bütün insanlarımızın bu pandemiden dolayı sokağa çıkma yasakları en büyük eğlencesi futbol oldu. Televizyonlardan futbol seyrediliyor. Değişik kurallar geldi. Kuralların başında en önemlisi VAR sistemiydi. Çok tartışıldı. Hala tartışılmaya devam ediyor. Hatalar oluyor. Hatalar olacaktır. Hatalarla becerisizleri ayırmak gerekiyor.
Maalesef herkes bundan şikayet ediyor. Ben de şikayet ediyorum. Yeteneksizsen, eğer problem yaşıyorsan ve bunları defalarca tekrarlıyorsan, bu özellikle stresli ortamda herkes üstüne düşeni yapmalı ve iyi durmalı. Bugün maalesef ben çok sinirlendim. Arkadaşlarım çok sinirlendi. Takım çok sinirlendi. Takım içeride gerçekten farklı tepkiler göstermeye başladı. Bazı yayın organları ya da yorumcular çok haklı bir şekilde oyunu eleştirebilirler. Çok haklılar. Oyun eleştirilecek tabii ki. Bunun en büyük tarafı, en güzel tarafı da bu. İki gol attın, iki şut attın. Bunlar istatistikler kısa etek gibi. Nereye çekersen oraya gider. İster paçasını uzun gösterirsin, ister dar gösterirsin. Bize diyorlar ki al sana gömleklik kumaş, bundan palto dik. Şimdi arkadaşlar siz bundan palto dik derseniz palto dikilmez. Biz gömlekli kumaşa göre bir tarz benimsedik, oynuyoruz. Kimse buna kusura bakmasın, oynamaya da devam edeceğiz. Ve sonuç almaya da devam edeceğiz ki bence oyuncularım çok başarılı. Ve onları her geçen gün daha da geliştireceğimizi düşünüyorum. Bugün maalesef maçın önüne bazı şeyler geçti. Evet, biz kazanabilirdik, kaybedebilirdik. Beşiktaş'ta bazı oyunda baş edemeyebiliriz. Ama bazı oyunda biz daha iyiyiz, baş edebiliriz. Ki yaptığımız dakikalar çok fazlasıyla oldu. Ama biz hakemle baş edemedik. <laughs> Sistem hakemlerle baş edemiyor. <laughs> Maalesef çok büyük hatalar, çok büyük hatalar oluyor. Bir gün Başakşehir takımının oyuncusu kartla cezalandırılıyor ve iptal ediliyor. Dönüyor, oynuyor. Bunlar aslında futbolda alışık olmadığımız sert dönüşler. Bugün de sert bir dönüş oldu ve biz o pozisyondan golü yedik. Beşiktaş tabii ki bizi yener. Biz Beşiktaş'ın bizi yenemeyeceği konusunda iddialı değiliz. Ama böyle bir hatayla Beşiktaş'ın bizi yenmek ya da berabere kalmak gibi bir sonuçla gidiyor olması, onların aldığı, yaptığı hakkını asla bir tarafa bırakıyorum ama onlar da hakemden şikayetçi. Demek ki burada bir problem var. Demek ki biz bu problemi çözemiyoruz hala. VAR'ı getirdik. VAR da burada sorununu çözemiyor. Çok konuştum. Özür dilerim. Kafanızı şişirdim. Siz soru da sormazsınız. Ama ben cevabı vereyim. Arkadaşlar bu sistemle bu iş bu adamlarla yürümüyor. Sanıyorum bunlar futbola yabancı. Teşekkür ederim.